Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda H T M L kodlarının yapısını ve H T M L etiketlerini öğrenmeye başlıyoruz. H T M L bir etiketleme dilidir. H T M L syntax yani söz dizimi etiketlerin hiyerarşik bir yapıda oluşmasından oluşmaktadır arkadaşlar. Şimdi, e, biz ilk olarak başlık etiketlerini görelim. Buraya H yazıyorum. H yazdıktan sonra karşımıza gördüğünüz gibi birçok element gelmekte. İşte biz H yazdıktan sonra H ile ilgili olan elementlerin karşımıza çıkmasını sağlayan I D E'mizin bir özelliğidir arkadaşlar. Geçen videomuzda bahsetmiştik. I D E'ler bizim hızlanmamızı sağlar kod yazarken. İşte bu da onlardan birisidir. Bu özelliğimizin ismine IntelliSense diyoruz. Bir kod tamamlayıcı görevi görüyor. Şimdi H yazdım. Burada H bir, H iki, H üç, H dört, H beş ve H altı var. Bunlar bizim başlık etiketlerimizdir. H bir büyük boyutta bir başlık. H iki daha küçük. H üç daha küçük. Böyle böyle gitmekte arkadaşlar. Şimdi H bire tıkladım ve şöyle yakınlaştırayım. Etiketlerimiz küçüktür sembolüyle başlıyor. Bu içine ilgili komut yazılıyor ve büyüktür sembolüyle kapanıyor. Burası bizim etiketimizin başlangıcıdır. Burası ise etiketimizin bitişidir arkadaşlar. Biz buraya mesela ana sayfa yazalım. Sayfa. Şimdi arkadaşlar yukarıda gördüğünüz gibi bir beyaz yuvarlak sembolü var. Bu sembol bir de burada gördüğünüz gibi bir bir yazıyor arkadaşlar. İşte bunlar bizim kaydedilmeyen dosyamızın olduğu anlamına gelmektedir. Şimdi ben bu kaydedilmeyen dosyayı çalıştıracağım arkadaşlar. Şöyle H T M L kursu açtığımız klasöre gidip dosyamızı çalıştıralım. Ve gördüğünüz üzere bembeyaz bir sayfa, çünkü kaydetmedik. Biz bunu kontrol S ile kaydedip sayfamıza gelip tekrar yenilersek gördüğünüz gibi ana sayfa adında bir başlığımız oluştu. Şimdi bunun altına H iki başlığı oluşturalım. E, şunu şöyle yapalım. Ve burada arkadaşlar hakkımızda yazsın. Şöyle kaydettik. Sayfamıza gittik. Ve gördüğünüz gibi hakkımızda başlığı ana sayfa başlığına göre daha küçük bir boyuta sahip. Şöyle altına gelelim. H üç yazalım. Buna da mesela, e, kanalımızın ismini yazabiliriz. Yazılım portalı kaydettik. Yeniledik. Gördüğünüz gibi bu başlığımız yukarıdaki başlıklara göre oldukça daha küçük bir boyuta sahip. Şimdi arkadaşlar ben bunları siliyorum ve H T M L dosyamızda olması gereken bir yapıyı anlatacağım. Şimdi bizim ilk başta, e, küçüktür sembolü koyduğumda ilk sırada çıkıyor zaten doctype var. Bu doctype bizim arkadaşlar, e, versiyonumuzu tarayıcımıza bildiriyor. Şimdi biz H T M L beş sürümünde yazıyoruz. Mesela önceki sürümlerde de yazmak isteyebilirsiniz ve buna göre de burada arkadaşlar bir tanımlama yapabilirsiniz. Bu, e, hiyerarşimiz içinde yer almıyor fakat bunu buraya yazmamız lazım arkadaşlar. Alta indim ve H T M L adında bir etiket oluşturuyorum ve bunun içine giriyorum.
Bu etiketimiz arkadaşlar bizim en dış, hiyerarşimizin en dışta bulunan etiketidir. Ve biz web sayfamızın unsurlarının, içeriğinin, her şeyini bu içeriği yazacağız arkadaşlar. Şimdi burada bir head etiketimiz var. Dışarı çıktık. Yine H T M L etiketinin içindeyiz. Bir de body etiketimiz var. Şimdi bunlar nedir? Head etiketimiz kullanıcının görmediği kısımları, işte nasıl söyleyebilirim? Mesela arama motorları ile ilgili olan, işte sekmemizin ismi olabilir, title başlığı ile veya C S S ve JavaScript dosyalarımızı biz yeri geldiğinde H T M L dosyamıza entegre edeceğiz. İşte bu tüm işlemleri arkadaşlar biz head etiketimiz içinde gerçekleştiriyoruz. Body etiketi ise kullanıcının gördüğü kısımların kodlarını yazdığımız alandır. Mesela az önce başlık etiketi kullanmıştık. Başlık etiketini ise biz body etiketi içinde alacağız. Buradaki hiyerarşik yapıyı anlamak çok güzel, çok önemli. H T M L burada başlangıç, burada bitiş. Hizaları aynı gördüğünüz gibi. Alta indik. Head etiketi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun içine kodlar yazacağız. Bu da bir hiyerarşik yapıdır. Bu ayrı bir e, Derya Deniz. Burası da ayrı bir olay. Şimdi e, bu yapının bir benzerini bir e, siteye gidip göstereyim arkadaşlar. Mesela ilk videomuzda İş Bankası'na gitmiştik. Bu sefer Halk Bankası'na gidelim. Şöyle tıklayalım. Halkbank'a tıkladık. Ve buradan geldik arkadaşlar. Şimdi e, sağ tıklayıp sayfanın sayfana kaynağını görüntüle diyelim. Ve gördüğünüz gibi e, doctype yani H T M L kısmı burada yer alıyor. İşte az önce bahsetmiştik. H T M L'in sürümünü belirten kısım tarayıcımıza. Burada gördüğünüz gibi H T M L etiketi kullan-, kullanılmış en dışta. Görüyorsunuz. Bu buraya karşılık gelmektedir arkadaşlar. Ve burada head etiketimiz var. Ortalarda bir yerlerde head etiketimizin bir bitiş kısmı var. Ve en alta gidelim arkadaşlar. Bu arada tabii ki de body etiketimiz de var. Oraları göstermeyeceğim. Çünkü çok üç bin satırlık kod. Ve gördüğünüz gibi en sonda, en sonda da H T M L etiketimizin, şöyle yakınlaştırayım. Alta inelim. Ve gördüğünüz gibi burada da H T M L etiketinin bitiş noktası var. İşte biz mesela üç bin satırlık bir kod arkadaşlar burası. H T M L iki tane etiketimiz. Bunun arasında arkadaşlar tüm kodlarımız yazılıyor. Bir hiyerarşik yapı. Bunları kapatalım. Şimdi mesela biz bu body altına şuraları arkadaşlar şimdilik şöyle gözüksün buralar. Burada bir işlem yapmayacağız şu an. Şimdi biz body altına mesela başlık oluşturalım az önceki gibi. H bir ana sayfa. Altı inelim. Ee, H iki hakkımda diyelim. Ve başka bir etiket görelim burada da. Paragraf etiketi, P etiketi. Tıkladık. Şunu da söylemem gerek. Her etiketin bir bitiş etiketi olmayabilir. İşte paragrafta da bunu göreceğiz. Paragrafın bir bitiş etiketi var. Fakat paragraf içinde bazı etiketler göstereceğim. Bu etiketlerin, e, tek başına kullanılması gerekiyor. Yani sadece başlangıç etiketi olarak kullanılması gerekiyor. Şimdi ben buraya, e, ne yazalım? Bir cümle yazalım. Merhaba. Benim ismim Şöyle Alaaddin yazalım. Şimdi arkadaşlar e, yenileyelim ve sayfamıza gidip şöyle yazdık. Gördüğünüz gibi paragrafımız buraya geldi. Şimdi ben isteyebilirim ki merhaba üstte kalsın, benim ismim Alaaddin kısmı alt satıra insin. Bunu alta indirdim. Şuradan da hiyerarşik yapımızı oluşturalım. Yani buradaki başlangıç etiketimiz ile bu bitiş etiketimiz aynı hizada olsun arkadaşlar. Ve e, gördüğünüz gibi body etiketi altında olmasını iyi bir şekilde okumak için de body etiketi biraz daha böyle e, dışarıda kalıyor. Bunlar daha çok içeride kalıyor. Bu da kodumuzun okunula-, okunulabilirliğini arttırmak için uygulay-, uygulayacağımız bir yöntem. Mesela ben bunu buraya böyle de yazsam olur işte. Bu boşlukları hiç atmasam da olur. Fakat bu arkadaşlar kodumuzun okunurluğunu oldukça zorlaştırdığı için biz genelde böyle yaparız. Şimdi böyle yazdık. İşte alt alta yazılmasını istiyorum ben bunların. Yeniledim. Sayfamıza gidip sayfamızı da yenileyelim. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi. Hala tek satır altında yazıldı. Şimdi bunun için bir, e, etiketimiz var. Ve arkadaşlar şunu da göstereyim. Mesela buraya istersen elli tane boşluk at, kaydet, yenile. Bunun bir karşılığı yok gördüğünüz gibi. H T M L bir boşluktan sonra diğer boşlukları dikkate almaz. Bunun için arkadaşlar işte, e, biz etiket kullanacağız. Şimdi merhabadan sonra altı inelim. Buraya B R etiketi, break etiketinin kısaltılımını, e, yazdık. Bu alt satıra geç komutudur aslında. Kaydettik. Ve gördüğünüz gibi benim ismim Alaaddin kısmı alt satıra geçti. Bu etiketimizi illaki buraya yazmamıza gerek yok. Mesela bunu silelim arkadaşlar. Ve, e, buraya yazalım etiketimizi. Şöyle sayfamızı yenileyelim. Ve tarayıcımıza gidelim. Yenileyelim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi. İstersen bunu alırsın abi. Şöyle, e, boşluğa bırakırsın. Buraya yazarsın. Ve gördüğünüz gibi yine aynı olay çıkıyor karşımıza. Yani boşlukları dikkate almıyor arkadaşlar. Merhabadan sonra direkt burayı okuyor. İşte, e, bu B R etiketini böyle bilmenizi istiyorum. Şimdi bizim, e, bir tane daha etiketimiz var. Bunları da göstereyim. Mesela U etiketimiz var. U etiketi italik yapar. Mesela Alaaddin kendi ismimi şöyle arasına koyalım ve yenileyelim. Buraya gelip gördüğünüz gibi altını çizgili yaptı. B R etiketimizi kaldırdığımız için tabii ki de, e, bunu alt alta yazmıyor. Mesela buraya B R etiketini yapıştıralım, yenileyelim ve gördüğünüz gibi böyle yazdı. Ve arkadaşlar bir de B etiketimiz var. B etiketi de mesela benim kelimesini kalın yazdıralım şöyle. Buraya B yazalım ve benim kelimesini bunun içine alalım. Şöyle şunu şöyle yapalım. Ve kaydedelim. Yenileyelim. Gördüğünüz gibi benim kısmı kalın yazıldı. Şuradan da bir boşluk atalım. Ayrı yazılsın. Ve gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Bu etiketleri de hemen burada göstermek istedim. Şimdi tabii ki bu H T M L kodlarımızın bir başlangıcı arkadaşlar. Bunun arasında mesela burada direkt göstereyim. Head etiketimize mesela title, e, etiketimiz var. Bu title sekmemizin ismini gösteriyor. Mesela şu an sekmemizin ismi nedir? Website nokta H T M L, yani direkt dosyamızın ismi verilmiş. Mesela ben bu title için ne yazalım? İşte kanalımızın ismini yazalım şöyle, yazılım portalı.
Kaydettim, yeniledim ve gördüğünüz gibi burası yazılım portalı değişti. Mesela buradaki ikonu da yine head kısmında değiştirebiliriz. Head komutu içerisinde bu sayfanın içeriği değil, daha çok arama motorlarını ilgilendiren kısımları yazıyoruz. Veya biz C S S, JavaScript dosyaları oluşturacağız. İşte C S S ve JavaScript gibi dosyalarımızı H T M L dosyamıza entegre etmek istediğimizde yine head etiketi içine yazacağız arkadaşlar. Tabii şu an daha yüzeysel geçtik. İlerideki videolarda bayağı detayına ineceğiz. Ee, bir de arkadaşlar biraz, e, arkadaşım uyarmıştı beni, işte mala anlatır gibi anlatıyorsun gibi. Arkadaşlar ben cidden hani sıfırdan başladım. En temel düzeyde anlatmaya çalışıyorum. Bazen hani anlatamadığımı düşünüyorum. Videolarımı izliyorum tekrardan. Fakat elimden bu kadarı geliyor arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabiliyorumdur. Ee, bu eğitimin sonlarında iki üç tane proje geliştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü, e, biraz inceledim YouTube'da videoları. Pek proje geliştiren olmamış bu konuda ve ben eğitim serimizin sonlarında iki üç tane proje geliştirerek cidden iyi bir şekilde arkadaşlar öğrenmeyi, öğretmeyi planlıyorum. Öyleyse bu videomuzun burada sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.